Gündem dışı ikinci söz 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen deprem sonrası Malatya'daki çalışmalar hakkında söz isteyen Malatya Milletvekili Mehmet Celal Fendoğlu'na aittir. Sayın Fendoğlu, buyurun.
Sayın Başkan, siz değerli milletvekilleri, ekranları başında bizi izleyen Anadolu'nun asil evlatlarını saygılarımla selamlıyorum. Bugün depremin 360. günü ve 5 gün sonra bir yıl olacak. Depremin olmasının hemen ardından başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere devletimizin tüm kurumları ve kurullarıyla birlikte Genel Başkanımız, Bilge Liderimiz Devlet Bahçeli Bey'in ve yönetimde bulunan başkan yardımcılarımızın deprem bölgesine intikal etmeleri ve bu süre içerisinde defaten deprem bölgesini ziyaretleri aşikardır. Devletimiz depremin ardından yine Türk Silahlı Kuvvetlerimiz tüm askerleriyle, arama kurtarma ekiplerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla, emniyet güçlerimizle deprem bölgesinde olduk. Bugün 360. gün dedik. O günkü vatandaşlarımızın talepleri başkaydı, bugün talepleri başka oldu. O gün ilk etapta bizde talepte bulunan vatandaşlarımızın 3 isteği vardı. Gıdaya ulaşım, barınma imkanlarının sağlanması ve vatandaşın can ve mal emniyetinin sağlanması ki bu üçüncü şık biraz sıkıntılı süreç oldu. Çünkü deprem bölgesi ve alanının çok geniş bir yüz ölçümü kaplamasıyla birlikte zaman zaman kontrolden de çıkmış olduk. Ama biz Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkü Ocakları olarak 360 günden beri sahada olduk ve olmaya da devam ediyoruz. Bugün Malatya'da Öğlen Kışla Caddesi'nde Ülkü Ocakları'nın çorbası kaynıyorsa Ülkü Ocakları ve teşkilatımızın safı bellidir. Devletimizin ve milletimizin yanındadır. 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimleri, 2023 seçimlerinden sonra çayını, çorbasını, tasını, tarağını toplayıp kaçanlardan olmadık. 360 günden beri vatandaşımızın ve milletimizin yanında olduk. Bu konuda hassasiyet gösteren tüm teşkilatlarımıza, devletimize, milletimize, askerimize, polisimize ve Cumhur İttifakı'nın tüm bileşenlerine buradan yürekten teşekkür ediyorum. Bu süre içinde Malatya'mızda 74 konteyner kent kurulmuş olup 36.400 konteyner kurulmuştur. 117.000 vatandaşımız konteyner kentlerde ikamet etmektedir. Yine barınma, kira ve taşınma bedelleri devletimiz tarafından defaten ödenmiştir ve ödenmeye de devam ediyor. Bugün köy konutlarının 7900 ihalesini yaptık, 3000'e yakınının teslimatını yapacağız. Yine Malatya'mızda 1 Şubat'tan itibaren peyderpey 5500 veya 6000 civarında konutlarımızı depremzedelerimize teslim edeceğiz. Bu evlerimizi tabii biraz daha teslim etmemiz gerekiyor. Bunda tüm kurumlara, özellikle de bürokratlarımıza çok büyük iş düşüyor. Hak sahibi isek Cumhurbaşkanımız söz verdi ve burada hak sahibi olan herkes ev sahibi de olacaktır. Hiçbir kurum devletimizden de büyük değildir. Özellikle de Cumhurbaşkanımız ve devletimiz söz verdiyse devletin sözünü de yere düşürmeyiz. Bizim Malatya'mızın gündemi depremdir. Esnaflarımızın sorunları vardır. Devletimiz KOSGEB üzerinden 5000 vatandaşımıza, 5000 esnafımıza 2 milyar TL destek sağlamıştır. Fakat ödenen bu meblağ yeterli değildir. Günün şartlarına göre de güncellenmesi gerekir. Ticaretini devam ettirmek için hala sırada bekleyen esnaflarımız vardır ve şu anda da bizim takriben 3000 konteynere ihtiyacımız vardır. Konteyner iş yerine ihtiyacımız vardır. Yine en büyük sorunlardan, sıkıntılardan bir tanesi de orta hasarlı binaların belirsizliğidir ki orta hasarlı olarak binalarda hak sahibi vatandaşlarımız yerinde dönüşüm imkanından yararlanmak için kredi başvurusunda bulunduklarında mevzuata göre kredi kullandırımı için bitmiş bir bina olması ve bu konuta ipotek konulması şartıyla mümkün olmaktadır. Dolayısıyla orta hasarlı binaların yerinde dönüşümü için başvuran vatandaşlarımız bu mevzuat şartlarında mağduriyet yaşayacaklardır. Yine bu binalarda yaşayan, orta hasarlı binalarda yaşayan kış şartlarında vatandaşlarımızın elektriği suyu olmasına rağmen doğal gazları kesiktir ve bu orta hasarlı binalarla ilgili yetkili ağızdan gerekli açıklamanın yapılmasını bekliyoruz. Yine ekonomik olarak evini yaptıramayacak olan durumda olan vatandaşlarımız için deprem bölgesine yönelik faizsiz kredi veya uzun vadeli düşük kredi imkanı sağlanmalıdır. Yerinde dönüşen vatandaşları TOKİ'de çekilecek ilk kuraya katılmıyor. Çünkü bu konuda yeterli kadar bilgi alamadılar. Bilgi kirliliği had safhada. Çevre Bakan Yardımcısı Vedat Gürgen Bey'den
Fendoğlu, lütfen tamamlayın.
Malatya'da yapacağı bir toplantıda esnaflarımıza ve hak sahiplerine gerekli ve sağlıklı bilgiyi vereceğini düşünüyorum. 360 gün önce 6 Şubat'ın soğuk ve karanlık gününde yaşadığımız acı kelimelere sığmayacak kadar büyük, kaybettiklerimizin yarattığı boşluk, yüreğimizde Malatya'nın topraklarına kazınan, kalbinde yankılanan acıyla birlikte yıllarca biriktirdiğimiz anılarımız bir anda toprağın derinliklerine gömüldü.
Evlerimiz, mahallelerimiz, köylerimiz, tüm yaşam alanlarımız depremin sessiz çığlığına karıştı. O an acının soğuk ve keskin bir bıçak gibi yüreklerimizi paramparça ettiği, sadece binaların değil yüreklerimizin de yıkıldığı gündü. Ancak öncelikle kadim Türk tarihimizden gelen millet olma şuuru, doğduğumuz bize kimlik kazandıran memleketlerimizin kendi özünde barındırdığı, bizi bir ve beraber yapan memleket sevdası, ata baba toprağımızın suyunda ve mayasında bulunan Malatya ruhu tüm zorluklara karşı ayakta kalmayı başardı.
Teşekkür ediyorum Sayın Fendoğlu. Çok sağ olun.